Evet kıymetli izleyicilerimiz, tekrar merhaba, hoş geldiniz diyoruz. Bediüzzaman Said Nursi'nin Münazarat isimli eserinden devam ediyoruz. Geçen programda yayın evinin bir takdimini özetlemiştik. Ali Ferşadoğlu hocam ve ben Hasan Güneş devam ediyoruz. Hocam bu münazarat biliyorsunuz 110 sene önce 1910 yılında yazıldı. 1911'de ise basıldı, değil mi? Baskıya verildi. 110 yıllık eski bir görünüyor ancak günümüzün önemli meselelerine İslam dünyasının, Türkiye'nin ve dünya siyasetinin de önemli problemlerine işaret eden önemli bir bahis. Yani bu eserin yazıldığı dönemler aslında gerek İslam dünyası gerek Avrupa'nın siyasi içtimai meselelerde Fransız ihtilalinden hatta Rönesans'tan itibaren çok ciddi çalışmaların yapıldığı, artık artan ticaret, iletişim ya da haberleşme dediğimiz ekonomi ve askeri sistemlerle dünyanın bir köy haline geldiği, idari sistemlerin çok önemli olduğu, içtimai yapılanmaların çok önemli olduğu bir döneme denk gelmesiyle dünya gündeminde artık bu içtimai ve siyasi ideolojilerden tutunuz da yönetim sistemlerle insanlar arasındaki münasebetlere kadar çok konuların artık yazılıp söylendiği, dünyanın buna göre şekillendiği, büyük fikir akımlarının meydana geldiği ve dünyadaki içtimai siyasi meseleleri bunların belirlediği bir döneme girdik. O dönemde çok zengin bir çalışma var. Hem Osmanlı'nın son döneminde hem de Batı'da. Şimdi bunların da Kur'an açısından, hadis-i şerif açısından, sünnet-i seniye açısından ve insanın temel insanın fıtratıyla ilgili de bakış açılarıyla ilgili bir kitabı okuyacağız inşallah. Evet, Bediüzzaman bu Münazarat isimli kitabında şöyle bir ifadeyle başlıyor bu Münazarat isimli kitap. Evet, azametli, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi veyahut Bediüzzaman'ın münazaratı. Şimdi şey önemli değil mi hocam? Azametli, bahtsız bir kıtanın, azametli bir kıta. Yani Asya kıtası. Şimdi biz hani her ne kadar Türkiye'nin bir kısmı Avrupa'da ve Osmanlı'da Avrupa devleti de sayılmış biliyorsunuz. Belgrad'a, Viyana'ya kadar gidilmiş ama biz kavram olarak, gelenekler olarak yine de Asyalı bir kavimiz. Ve bunların tamamını da yine biz Osmanlı'nın bulunduğu bölgeyi de bir kıta olarak da kabul edebiliriz. İslam dünyasını da ve peygamberlerin ekseriyetinin gelmiş olduğu kıtanın Yani kıta, yani tam coğrafyadaki Asya, Avrupa gibi falan da ele almayalım. Daha geniş bir bölge, azametli bir kıta. Yani dünyayı bu kıta Asya yönetmiş. Ne zamandan itibaren? Ta ilk yazının bulunduğu dönemlerden itibaren bir tarih biliyoruz. Ve ondan eski dönemlerde düşündüğümüzde, yani eski tarihin bilinen 10.000 yıllık döneminde bu Asya kavimleri dünyayı idare etmişler. Ama son dönemde bahtsız diyor. Artık bahtı kara olmaya başlamış, artık tersine dönmeye başlamış. İzzet ve ikbali son derece yüksek olan bir kavim artık yerlerde sürünmeye başlamış. Bir kıta daha doğrusu. Bir de ne diyor? Şanlı, talihsiz bir devletin şanı da değil mi? Binlerce yıllık devam eden üç kıtayı yönetmiş Osmanlı. Ondan önce Selçuklu, Orta Asya'dan Afrika işlerine kadar, Rusya işlerine kadar, Moskova Prensliği'nin bile, Moskova'nın, koca Rusya'nın vergi verdiği bir devlet hem Selçuklu hem Osmanlı ve orada zaten Altın Ordu gibi Müslüman devletler de var. Ne diyor? Şanlı, yani muazzam bir ihtişam olan. Başka talihsiz bir devlet diyor değil mi hocam?
Evet.
Yani tarih şeklinde de alabiliriz bunu değil mi? Yani bizim yani bazı şeylerimiz evet kaderdir. Bazı imkansızlıkların, bazı ters giden şeylerden dolayı biz aslında pek çok şeyi kaybetmişiz. Yani bizim altın yere düşmekle değerinden kaybetmez. Altın kirlenmiştir. Altının yere düşmesi bir şanssızlıktır, talihsizliktir falan ama değeri düşmez. Yani Bediüzzaman İslam dünyasını, Asya'yı böyle görüyor. Ne diyor? Değerli sahipsiz bir kavmin reçetesi. Değerli fakat sahipsiz. Yani sahip kim? Biz sahip çıkmamışız kendimize. Bir de İslam dünyasını da Bediüzzaman Hazretleri tek bir kavim olarak görüyor. Milliyetimiz sadece diyor, yalnızca İslam'dır. Yani biz yek vücut olarak bütün dünyaya İslam dünyası olarak meydan okumuşuz.
Evet, genelde öyle olabilir, genelde. Ama özelde de değerli sahipsiz bir kavmin Kürtlere de işaret edebilir.
Evet. Ve aynı zamanda bunu tabii omuz omuza, evet.
Tarihten beri de şeydiler, omuz omuzaydılar değil mi Müslümanlarla ve şeylerle.
Evet. Yani bunu şey olarak da düşünmek lazım. Her bir kavim de İslam kavmi de aynı durumdadır.
Aynen.
Beraber olması da mesela değil mi Osmanlı şeyde gerek Osmanlı'da gerek Selçuklu'da Orta Doğu'daki Kürtler bir çimento görevini görmüş. Arapları, Kürtler, Türkler bunların birleşiminde yani Selçuklu'nun, Eyyubilerin falan muazzam bir gücüdür.
Evet.
Demek ki bu Böyle bir reçete. Nedir? İşte şu yukarıda sayılan hastalıkların reçetesi neymiş? Veyahut Bediüzzaman'ın münazaratı. Şimdi burada çok önemli. Yani bu münazarat, bu reçete uygulanırsa müellifin dediği gibi tekrar azametli bir kıta ne olacak? Şanlı bir devlet. Şanlı bir devlet eski durumuna gelecek. Değerli ve sahipsiz değil, değerli bir kavim gibi olacağız bütün İslam kavimleri.
Şimdi Avrupa'nın gelişmesinin sebeplerinden birisi hürriyet ve demokrasidir, değil mi?
Evet.
Hürriyeti, demokrasi, meşvereti kurumsallaştırmıştır.
Evet.
Yani devletin bütün organlarına ve eğitim müesseselerine, aileden her şeye kadar yerleştirmiştir. Bizde Asya'da şimdi ferdi olarak mı devam ediyor meşveretler veya demokrasi veya hürriyetler? İşte münazarat inşallah bunun şeyini getirecektir. Yani hürriyeti ve demokrasi kurumsal olarak bütün devlet yapılanmasına da ne yapacaktır? Artık girecektir. Ve dolayısıyla inşallah eski satvetini, eski haşmetini tekrar inşallah kazanacaktır.
Evet, İnşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İfade-i meram ve uzunca bir mazeret. Ya eyyühen nazır. Evet, okuyan ve buna nazar eden bakanlara bir hitabı var kitabın müellifinin. Hasenatı seyyiatına, sevabı hatasına tereccüh edenler mağfiret ve affa müstehaktırlar. Bu da İslami bazı prensipleri ve aynı zamanda insani prensipler.
Evet, önemli bir prensip değil mi bu?
Evet.
Yani birbirimize ferdi olarak, aile olarak, toplum olarak, toplumlar olarak insanları nasıl değerlendireceğiz? Cemaatleri nasıl değerlendireceğiz?
Evet.
Fertleri, kişileri nasıl değerlendireceğiz? Aslında bütün mesele esas değil mi? Duygusal boyuttan başlıyor, ferdi boyuttan başlıyor değil mi? Sonra topluma vesaire mal oluyor. Hasenatı seyyiatına, sevabı hatasına tereccüh edenler, üstün gelenler mağfiret ve affa müstahaktırlar. Yani bir şey her tarafı iyi olmaz, güzel olmaz.
Evet, orada bir prensip. Yani biz hep %100 iyi olsun, %100 istediğimiz şeklinde olsun diye pek çok şeyden mahrum kalıyoruz değil mi? Diyor ki yarısını geçtiyse, iyilikleri, kötülüklerini geçtiyse, yanlışlarını, eksikliklerini de diyor affedin diye müellif önemli bir şey yapıyor. Yani burada kitabı.
Bunu niye ortaya koydu? Çünkü insanları ve cemaatleri ve toplumları değerlendirirken de demin söylediğiniz gibi ya tam ya hep ya hiç.
Evet.
%100 doğru.
Yani bu, evet, kitabın da başlangıcında böyle diyor.
Halbuki
Benim kitabımı da şimdi bazı konular olabilir. Anlayamamış olabiliriz. Bize ters gelebilir falan. Hemen bırakmayalım. Sonuna kadar devam edelim. Yunus Emre'nin biliyorsunuz divanı ile ilgili bir hikaye anlatılır. Molla Kasım böyle açıyor açıyor falan. İşte hoşuna gitmeyenleri yakıyor ya da suya atıyormuş, değil mi? Sonunda o Molla Kasım şiirine kerametkarane karşılaşınca vazgeçmiş ama yani bir şey bize uygun gelmiyor ise, anlayamadı isek önemli değil. Önemli olan %50'sinin %50'nin üzerine çıkması. Yani burada müellif büyük bir tevazu gösteriyor.
bir de her şeyde %100'lük bir şey yok ki.
Evet. Hı hı.
Bu dünya değil mi? Beşer, insan şaşar, günahkardır, beşerdir, hata eder, eksikleri var, kusurları var. Aynen öyle toplumların da var. Aynen öyle ailelerin de var. Aynen öyle cemaatlerin de var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu önemli prensibi biz kabul edersek ona göre onlara yaklaşırız ve istifade ederiz ve birlikte hareket ederiz.
Evet, Cenab-ı Hak da mahşerde böyle muamele ediyor değil mi hocam?
Evet, böyle muamele ediyor yani hep de
Yani böyle %100 iyi değilse atın cehenneme gibi bir şey yok değil mi hocam?
yok. Veya %100 şey günahkar diye bir şey yok yani.
He. Yani imanı var. İşte %50 geçtiyse iyilikleri değil mi? Evet.
Burada Bediüzzaman önemli bir ölçü veriyor. Yani bir şeyi kabul ederken ya hep ya hiççi olmayacağız. Belki daha önceki dersimizde bunu ifade etmiştik. Müslümanlar Avrupa'yı değerlendirirken veya bazı meseleleri değerlendirirken veya insanları veya cemaatleri değerlendirirken toptancı yaklaşıyor. Mesela Avrupa'daki bu hareketleri, hürriyet vesaire, demokrasi, meşrutiyet hareketlerine nasıl baktı? Tam bir kesimimiz, Müslümanların bir kesimi tamamen reddetti. Bir kesimi de tamamen aldı.
Tamamen aldı hiç şey yapmadan değil mi? İkisi de kaybetti değil mi?
İkisi de kaybetti. İkisi de yanlış yaptı. İkisi de hata etti. Müslümanlar neden teknik teknolojide ilerlemediler? Bu ölçüden dolayı, bu ölçüsüzlüğünden dolayı daha doğrusu.
Bir de şey var değil mi? Mesela kesb medeniyette, medeniyet almada Japonlara iktida elzemdir, lazımdır diyor.
Evet.
Yani Japonlar ne yaptılar? Batı'nın teknolojisini, işte hürriyettir, demokrasi falan gibi böyle kısımlarını aldılar. Ama Batı'nın adet ve geleneklerini, kendilerine mahsus olan adet ve geleneklerini almadılar. Japonlar kendi adet ve gelenekleri milli geleneklerdir. Her milleti ayakta tutan değerlerdir. Onları Batı'dan almayıp kendi geleneklerini devam ettirdiler. Hem teknolojiyi almada sıkıntılar olmadı hem de milli birliklerini devam ettiler. Yani demek ki bu iyisini alıp kötüsünü bırakmak ya da bize uygun olmayanı bırakmak.
İşte
Evet.
eyvallah. İşte Üstad burada ne yapıyor? Toptancı değil. Her yerde böyle. Felsefeyi değerlendirirken de böyle. Kur'an'la barışık felsefe. Evet, felsefeye saldırıyor. Ama hangi felsefe?
İnsanlığı perişan eden, sömüren veya yanlış yollara sevk eden batıl, dinsiz felsefeler bir tarafa, ama Kur'an'la barışık olan, insanlıkla medeniyete ilim ve fikri getiren felsefeye sahip çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla Üstad süzgeççi, yani şeye tabi tutuyor, tahlile tabi tutuyor. Bütün bütün reddetmiyor, bütün bütün şey yapmıyor.
Evet.
İyiliklerini, güzelliklerini alıyor.
Evet.
Huzma sefa dama gider, değil mi?
Evet.
Kötülüklerini, olumsuzluklarını bırakıyor. Bu her yerde öyledir.
Evet.
İnsanlar içinde iyi yönleri var değil mi insanların?
Hı hı.
Ve olumsuz yönleri var. Cemaatlerin iyi yönleri, olumsuz. Toplumların, milletlerin iyi yönleri var, şeyleri var. Bir şeyin iyiliğini nasıl anlayacağız? Hasenatı seyyiatına, sevabı hatasına, yani sevabı doğruları demek.
Evet.
Hatası yanlışlarına tereccüh edenler, üstün gelenler mağfiret ve affa müstehaktırlar.
Üstün gelenler. Evet.
Başka hataları var, evet olabilir insanların.
Evet.
Bir hatasından dolayı o gemiyi batıramayız değil mi?
Evet. Yani Mevlana diyor hatasız dost arayan dostsuz kalır diyor, değil mi?
Evet. Dost dostsuz kalır.
Yani hataları olacak dostlarında, teknolojide de olacak, batıda da olacak, Asya'da da olacak.
Evet. Eyvallah.
Önemli olan bir süzgeç, hocamın dediği filtrasyon, filtre gerekiyor. Evet, işte iki inkılap beni iki telifi müşevveşe mecbur etti. İki rıhlet dahi iki kitabı ilham ettirdi. İki inkılap diyor, değil mi? İki telif müşevveş, böyle karışık olan iki yayınlama, telif kitap mecbur etti. İki rıhlet dahi, rıhlet şeyde de rıhlete şitayı diye Kureyş suresinde geçiyor.
İki seyahat.
İki seyahat değil mi?
Rihlet.
İki rıhlete seyahat, yani bir şeyden bir geçiş şeklinde düşünelim. İki kitabı ilham ettirdi. Demek ki hadiseler diyor değil mi burada?
Şimdi
Evet, buyurun hocam.
Üstad burada Kur'an'a bak gönderme yapıyor. Devamlı Kur'ani kelimeleri, İslami kelimeleri kullanıyor. İslam alimlerinin son zamanlarda içine düştüğü en büyük hatalardan birisi, İslami hakikatleri Batı'nın veya felsefenin kelime ve mefhumlarıyla açıklamaya kalkmalarıdır. Yani Batı emperyal kültür emperyalizminin şeyine mi gittiler? Ama Üstad işte burada da görüldüğü gibi, Risale-i Nur'da zaten baştan aşağı görüldüğü gibi mutlaka kullandığı kelimeler nereye göndermeler yapıyor devamlı? Ayetlere.
Evet.
Kur'ani kelimeleri kullanıyor. İslam ilimleri literatüründe geçen bütün kelime ve mefhumları Risale-i Nur'da kullanıyor.
Evet.
Kendi kültürümüz, Kur'an'ın kültürü.
Bir de rıhlet enteresan değil. Mesela hicret demiyor, rıhlet diyor değil mi?
Rihlet diyor. Evet, bu seyahat değil mi?
Mesela yani bir göç etmek, hicret mesela bir şeyi terk edip artık başka bir yerlere yerleşmek var.
Rihlet. Evet.
Öyle bir kavramdayız. Seyahat yani Kur'an'da Kureyş suresinde size bu rihlet-i şitayı, yani yazda ve kışta size seyahat imkanıyla ticaretiniz için veya birçok şeyler için böyle bir imkan verdi. Rabbinize şükredin diye.
Bu iki rihlet dediği üstadım 1910'da işte Doğu aşiretlerine yaptığı işte bu münazaratın ortaya çıkmasına vesile olan gezi, rihlet gezi demek, seyahat demek.
Burada ise, burada değil mi? Evet. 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 Evet.
İkincisi de Şam'a yaptığı Şitaiye, kış 11'in başlarında, 1910'un sonlarında, 1911'in başlarında iki rihlet, iki seyahat dedi Şam'a.
Evet. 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 Zaten Kur'an'daki şeylerden birisi de Şam değil mi hocam?
Şam.
Kureyşler o zaman Şam'a ve Yemen'e ticaret için gider gelirlerdi.
Yani iki şey yani.
İki farklı şekle.
Kültür açısından da maddi olarak da iki şekilde ortaya çıkmıştı.
Evet. Hem maddi kültür, evet. Hı.
İki inkılap, birisi şey mi?
Burada evet. Hı.
Bir tanesi Temmuz'da da bir inkılap yapılmıştı galiba kaç şeyinde.
Evet. Yani meşrutiyetin ilanı var. Daha sonra da 31 Mart'taki hadiseler var değil mi?
Evet. Evet. Evet.
İnşallah Hutbe-i Şamiye ve Divan-ı Harbi Örfi'yi de ayrıca okuruz. Yani o konulara da atıf var burada.
Müzakere eder.
Şu eserlerden her birisi Kürt olduğu gibi aynı halde Türk, aynı vakitte Arap'tır. Demek ki İslam dünyasının çok önemli üç unsuru için onları da yazmış. Diyor ki bu eserde bunların bakış açısı, bunların
Kültür.
anlayışları, kültürleri falan bunlar da var diyor.
Değil mi? Kültür. Aynı yani bunlar iç içe mi girmiş diyor zaten.
Evet yani Kürt, Türk ve Araplar içinde aynı vakitte diye. Şimdi ne diyor? Her birisi Kürt olduğu gibi aynı halde, hal diyor birisine Türk, yani hal olarak, diğerine vakit olarak Arap diyor. Yani burada da enteresan ifadeler var değil mi? Hepsine aynı halde Türk, aynı halde Arap demiyor mesela. Birine ne diyor? Birine hal diyor, diğerine vakit diyor. Yani biri zaman, biri yapı olarak. Yani bunlar da önemli. Demek yani bizim bu kavimler, İslam kavimlerinin arada bazı farkları var. Bazı özellikleri, hususiyetleri var. Bunları da dikkate almakta fayda var.
Ama temelde şeydir bunlar.
Temelde yapılar, evet, çünkü 1000 yıllık bir İslam kültürü var her üç kavimde de.
Temelde birdirler diyor. Aynı halde çünkü biri Türk.
Bu artık dem ve damarlarına kadar işlemiş bu. Güya, buyurun.
Affedersiniz burada bir şey daha söyleyeyim. Yani burada bu üçünü saymakla birlikte diğerlerini de şey yapmamış. Kürdün altında bütün etnik grupları da İslam olan şeyleri de aynı şeyi kelimenin aynı mananın içinde şey yapıyor.
Tabii. Hı.
Yani bunlar zaten İslamlaşmış, zaten Arap kültürüyle, zaten Türk kültürüyle
Tabii. Yani bu üçü aslında kategorik olarak bütün İslam dünyasını alıyor değil mi mesela?
şeyini içine alıyor, ihtiva.
Yani Arapların işte Kur'an'ın dili Arapça olması. Arap olmadığı halde 1000 yıldır İslamiyet'in bayraktarlığını yapan Türkler var. Ve bunlara da her yönüyle her ikisine de İslam'ın ilk yıllarından itibaren yardımcı olmuş. Beraber Bütün fetihlerde ve savaşlarda omuz omuza çalışmış Kürt kardeşlerimiz var.
Bir de burada bunu şöyle,
Aynen bu gibi değil mi hocam? Mesela Pakistanlıdır, Peştundur, işte Malezyalıdır. Bunları da hepsini de bu şeye dahil etmek lazım. Evet.
ayrıca burada şunu da söylemeye çalışıyor mu acaba üstad? Yani bunlar kültür olarak bir kısım insanlar Araplaşmış zaten. Türk ama veya bazıları Türkleşmiş.
Hmm.
Veya bazıları aslında Kürt değil.
Evet, Kürtleşme.
Mesela buna çok enteresan ben bir örnek veriyorum. Bizim Karadeniz'den Van'ın Özalp kazasına bizim köyden şeyler gitti. Benim hemşerilerim gitti. Ama şimdi aynen Kürt.
Evet.
Oranın iklimin şeyi onun üzerinde görülüyor. Demek ki burada da bu uzun yıllar bunlar iç içe yaşadığı için Araplık yönleri de var, Kürtlük yönleri de var, Türklük yönleri de var.
Evet.
Bu kültür hepsini ne yaptı? Aynı teknede, aynı şeyde, aynı hamurda ne yaptı?
Evet. Evet.
Yoğruldu bunlar.
Yani levh-i mahfuz açılsa değil mi hocam? Çok şeyler olabilir.
Ancak hakiki şeyler ortaya çıktı.
Evet, evet. Güya her bir eser Arap abasını iktisa,
Ha, Arap her birisi.
Arapların yani güya her bir eser bu şimdi kıyafet olarak misal vermeye şey yapıyor, başlıyor. Her bir eser Arap abasını, Arapların giydiği yani giyecek olarak aba, iktisa ve Türk pantolonunu giymiş külahlı bir Kürttür.
Dış, dış giyim.
Yani başına giydiği Kürt kıyafeti, sırtına giydiği aba ve külah ayağına giydiği de pantolon olarak da kaynaşmış.
Yani bunlar kaynaşmış, her birinin özelliklerini gösteriyorlar ya.
Bir de bu Cevşen'de şey var hocam, Cenab-ı Hakk'ın ridası falan şeklinde azamet ve öyle bir şey var değil mi ifadeyi? Kıyafetle tarif ediyor Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azameti, ridası ve öyle bir şey var.
Evet.
Yani bu da bir hadiste Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametini yani insanların görebildiği şeyleri de bir kıyafetle ifade etmesi gibi Bediüzzaman da burada her üç kavmi de böyle bir şeyle ifade etmesi, bu eseri de bu şekilde ifade etmesi. Yani bir İslam dünyasında bir karikatürünü çizecek olursanız böyle bir kıyafetle tamamını çizmiş olabilirsiniz. Evet, böyle acı bir şekil bir telif. Telif kanununa muhalefetle muahaze olunmamak gerektir. Evet, şimdi bu da diyor aynı kitapta da aksediyor. Demek ki yani bu kitapta Kur'an'ın esas prensipleri var. Anlaşılabilmesi için de demek ki üç kültüre, üç yapıya, üç bünyeye de Dolayısıyla bütün İslam dünyasına da hitap edecek bir husus. Yani demek ki bu yazıyı hani Risale-i Nur'lar değil mi? Arap dünyasında da ciddi bir şekilde basılıp satılıyor. İran'da da satılıyor. Orta Asya'ya kadar uzanan, dünyanın her tarafında. Demek ki bunların umumuna hitap edecek bir özelliği var değil mi hocam? Yani evet, umumuna zaten Kur'an hitap ediyor. Ama Kur'an insanların bazı geleneklerine falan da riayet ediyor. Değil mi? Ona göre bir hitap var. Orada zorlayıcılık yok. Mezhepler mesela değil mi? Bunu önünü açmış mesela. Mezhepler arasındaki farklar da o katı şeyler kaldırılmış. Yani katı şeyler hani mecburi değil zaten. Hani Kur'an buna, sünnet buna müsaade ediyor. Aynı şekilde demek ki bu kültürdeki farklılıklar eserlerin telifinde de aynı şekilde var. Kur'an buna müsait, sünnet-i seniyye buna müsait.
Kur'an ve İslamiyet zaten örfü kanun olarak kabul ediyor. Meşru olan, değil mi? Meşru olan örf, örf dediğimiz toplumların milli şeylerinden ortaya çıkan, değil mi?
Evet. Hı hı.
Hareketler, davranışlar, kanunlar, düşünceler aykırı değil ise, temel şeylere, İslamiyet'in esaslarına aykırı değilse, bütün örfü de hukuk ve kanun olarak kabul ediyor.
Yani insanların temel hak ve hukuklarına aykırı değilse, değil mi? Örfü. Evet.
Osmanlı zaten öyle yapmış, değil mi? Örflere göre yönetmişti aynı zamanda.
Evet. Evet, demek ki eserdeki telif kanunu diyor muhalefet şeklinde. Demek ki herkesin kendisini bulabileceği bir eser telif etmiş Bediüzzaman Hazretleri. Yani kendisini bulabileceği şey de derken bu hatırıma geldi. Kur'an'ın üslubunu anlatırken Bediüzzaman Hazretleri 25. sözde bir hususu anlatır. Cenab-ı Hak öyle bir tarif eder, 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 anlatır diyor konuyu. İnsanın zihnini hazırlar. Oradaki hatta vahiy katibi fetebekâri Allah diye oradaki şey yaparken aynı şekilde ayet geldiğinde şaşırıyor değil mi?
Bana da mı vahiy?
Bana da yani oradaki konuyu toplayıp toplayıp öyle bir noktaya getiriyor ki dinleyici artık kendisini kaptırıyor o şeye, yani tam kendisini buluyor artık. Onun ifadesini son noktayı dinleyici koyacak hale getiriyor Kur'an. Mevzuyu öyle bir toparlıyor. Dinleyen kişi konuyu artık içinde böyle hakka yakın olarak hissetmeye başlıyor. Yani onun için buradaki üslup hususu da muhakematta da var. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'ın üslubunu çok iyi incelemiş, tahkik etmiş, hazmetmiş ve eserlerinde de aynen bunu koymuş. Yani buradaki şeyle de insanlar okuduklarında daha sonraki gelecek konuya da katılacak şekilde kendilerini bulabiliyorlar.
Zaten şeydir, muhakemat biliyorsunuz, Kur'an'a tefsire giriştir.
Evet.
Tefsire giriş, tefsirin meseleleri, dilin özellikleri vesaire. İşaretül icaz ise onun o girişin biraz daha açılımıdır.
Risale-i Nur ise İşaratül İcaz'ın açılımı. 70 cilt olacaktı ya diyor bu tarzda devam etseydi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o aynı üslup şeyde de görülüyor. Yani Risale-i Nur'da da inşallah bütün eserlerinde bu hakikatler görülüyor. Şimdi burada biz şey yapalım.
Evet. Evet, buyur.
Bu dersi bitirelim. İnşallah bir başka derste tekrar devam edelim kaldığımız yerden inşallah.
Evet. Tekrar görüşmek üzere.